Pekala, derse başlıyoruz. İşte sizin işiniz. Oo, ben hiçbir şey sipariş etmedim ama teşekkürler. Roxy, bu senin mi?
Benim mi? Hayır. Belki Julie'nindir. Aa, ne? Hayır.
Çok garip. Hadi bakalım.
Aa, tabii ki bu benim. Aa, fikrimi değiştirdim. Hayır, benim. Hayır. Dur sana.
Kızlar, hemen durun. Bu hediyeni kimin kızacağını biliyorum. Yeni bir meydan okuma yapacağız. Hadi tanışalım. Bu tatlının adı Pulsar. Kim çizmeyi daha iyi yaparsa onu alacaktır. Pekala. Ah, aman tanrım, ne yaptın canım?
Ah, bu çok komik.
Ah, tamamdır. Bunu kimse görmedi. Hadi kızlar, başlayın.
Bakalım bende ne var? Vay be, daha önce böyle kalemler görmemiştim. Umarım şanslı olurum. Vay be, yaşasın. Keçeli kalemlerim var. Onlarla çizmek çok kolay. Bu ne demek? İlk görevi ben kazanacağım ve ben getireceğim yerine. Evet, her şey yapıldı. Oh, hayır, olamaz. Çok iyi değil. Bir kez daha deneyeceğim. Tamamdır, bir daha. Bacakları kuru ve... Ah, hayır, olmuyor. Çok kötü. Hey, bu neydi? Roxy! Ah, hayır, bir şey yapamıyorum. Aa, biliyorum. Dün TikTok'ta bir hayat hilesi görmüştüm. Köpeği mükemmel böyle çizebilirsiniz parmaklarınızla. Ah, bakma. Bu harika bir şey. Tamamdır, benim harika bir fikrim var bu arada. Sadece iki boya kalemim var ve bu çok iyi. Çünkü onu böyle ezeceğim ve böyle toz yapacağım. Çok havalı olacak. Baksanıza. Kulaklar. Vay be. Vay canına, Julie çok işine düşkün. Biraz şaka yapma zamanı. Hadi hapşırsana. Hayır. Resmim mahvoldu.
Tamamdır. Zaman bitti. Hadi kızlar.
Köpeğimi nasıl buldunuz öğretmenim?
Fena değil Roxy, Julie.
Baksanıza, burada güzel bir köpek vardı.
Ne yazık ki şimdi boş bir kağıt. Roxy kazandı.
Oley! Merhaba tatlım.
Seninle tanışmak istiyor bu Pulsar. Hadi.
Aa, teşekkürler. Merhaba canım. Hadi arkadaş olalım. <laughs> Ne kadar tatlısın.
Oh, işte bu bir yarış.
Öğretmenim.
Oh, ups. İşte yeni göreviniz bu. Sevdiniz mi? Herkes hazır mı? Başlayın.
Vay canına. Hamur aldım. Un hamuru. Bu çok eğlenceli. Ben de ne aldım? Kalem aldım. Ama ne kadar keskin. Anlamadım. Dikkatli olmalıyım. Tamamdır. Burada Nintendo var ve böyle rengarenk olacak. Çok güzel. Tüm detayları çizeceğim. Vay be. Ne kadar havalı. Tamamdır. Roxy'den daha iyi yapmalıyım. Öncelikle hamuru böyle pembe oklavayla açacağım. Şimdi ise çok havalı fikrim var.
O, o neydi?
Aa, hiçbir şey öğretmenim.
Tamam, dikkatimi dağıtmayın.
Ha, neredeyse yakalanıyordum. Bir sürü tatlım var sırt çantamda ve oradan ilginç bir şey çıkaracağım. İşte böyle telefona ihtiyacım var. Telefonunu çıkaracağım ve oyun hamurunu buraya koyacağım. Vay canına. Gerçekten çok iyi. Böyle detayları yapacağım. Vay canına, baksanıza mükemmel oldu. Öğretmenim hazırım. Ben de öyle. Şuna bakın.
Vay be Roxy, Julie.
Evet, burada.
Bravo, sen kazanıyorsun.
Oley, teşekkürler. Aa, bana verin onu ama.
Tamamdır pekala, al bakalım.
Vay canına. Seninle oynayabilir miyim? Tabii, tut şunu Roxy. Hadi birlikte oynayalım.
Kızlar, ne yapıyorsunuz? Bende çok ilginç güzel haberler var. Bu görevde yeni ödülünüz bu muhteşem Barbie olacak.
Vay canına.
Durun, daha erken. Ben başlatmadım zamanı henüz. Şimdi açın.
Aa, ben hiçbir şey anlamıyorum. Bende sadece bir kalem var mı? Oley, boya ve fırça aldım.
Bu haksızlık.
Oh, hayır. Çöpe gitti. Roxy, şimdi neyle çizeceğim? Ah, bir fikrim var. Parmaklarımla çizeceğim o zaman. Böyle her renge batırıyorum. Vay be, güzel bir tırnaklarım var şimdi. Her şeyden önce Barbie için şık bir etek çizeceğim. Peki sırada ne var? Ah, biliyorum.
Vay canına, Julie çok parlak ve güzel Barbie yapıyor. Bende sadece pembe kalem vardı. O da kırıldı. Ay, iyi ki bir kalem tıraş var. Onsuz ne yapardım bilmiyorum. Ah evet, şimdi Barbie gerçekten istiyorum. Onun hayalini kuruyordum uzun zamandır. Hayır, bu çok kötü. Bir dakika durun. Ben gerçekten bir dahiyim. Ah, hayır, zaman tükeniyor. Acele etmeliyim. Harika, neredeyse bitirdim. Oh, yetiştim sanırım. Neredeyse bitti.
Zaman doldu. Herkes hazır mı?
Evet, baksana.
Fena değil Julie.
Ve işte benim işim öğretmenim.
Vay be, aferin Roxy, sen kazandın.
Oley, teşekkürler.
İşte senin ödülün.
Aa, vay be, çok güzel görünüyor. Çok tatlı. Hey. Çok iyi ama dokunma ona.
Ah, çok terledim. Şimdi ise lollipop çiziyorsunuz.
Vay be, çok havalı. Vay canına, baksanıza şuna. Evet, burada su var. Hey, bu benim.
Kızlar.
Aa, özür dilerim. Neyse bakalım bende ne var. Vay canına, boyalar ve ne kadar da parlak. Bende ise elmas var. Baksanıza buna, çok mutluyum. Bakın şuna. İnanılmaz resmen. Çok sevdim. Hadi bakalım. Evet, her şey açık. Her şeyden önce bir daire çizeceğim. Sonra ise gerisi. Aa, çok uzun sürüyor. Ama harika bir hayat hile biliyorum. Öncelikle boyayı tüpten sıkıyoruz ve sonra ise sakızı alıyoruz. Evet, bence masanın altında gereken sakız olur. Buraya bırakmıştım. Bu benim değil. Aha, işte benimki. Hmm, fena değil. Ah, kahretsin, iğrenç. Ama ondan kocaman bir baloncuk şişirebilirim ve sonra ise onu kullanacağım. Şimdi onu boyaya daldırıyorum ve sonra ise boyuyorum. Vay be! Çok ilginç.
Harika. Bay bay. Bu havalıydı. Teşekkürler. Tamam, biz hazırız.
Harika, çünkü zaman doldu Julie. Aa, bilmiyorum bile Julie. Lollipop'tan çok lekeye benziyor.
Tamamdır. Buna bakın. Ops. Hayır, olamaz. Parçalandı. Şimdi düzelteceğim.
Aa, çok üzgünüm Roxy. Sana zaferi vermek istedim ama şimdi yapamam. Julie kazanıyor.
Aa, evet.
Tebrikler. İşte senin tatlı ödülün.
Vay be, kocaman. Teşekkürler. Hadi sen de dene Roxy. Oo, çok sağ olasın arkadaşım.